Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şuradaki arkadaşımızla konuşacağız. Hadi gelin gidelim. Hadi hadi. Aa, telefon çalıyor. Babiş arıyor. Alo. Ha, ne yapıyorsun baba? Videodaydım. Tamam, bay bay. Bay bay. Evet, bu aradı. Neyse, devam edelim. Evet. Şimdi e, bu arkadaşımızla birlikte bir röportaj yapacağız. Hmm, bunun adı, bu arkadaşımızın adı. Sen heykel misin? Simli efendim. O bir heykel. Ne? Depresyondayım, telefona gidiyorum ben. Ben de video çekerim. Açıldı mı? Hı. Şimdi gidelim. İşte burası benim yaşadığım yer arkadaşlar. İşte burası çok güzel bir yer. Neyse. <laughs> Kamerayı düşürdüm ama. Tabii benden büyük olunca iş değişiyor arkadaş. Neyse, bay bay.